Merhabalar. Ee, bugün sizlerle ilişkileri berbat etmenin yollarını konuşacağız. Ee, bu konuyla ilgili özelden de çok e, talep geldi. Özellikle iletişim, ilişkileri kurtarma, çatışma çözme ile ilgili çok istek geldi. Biz de bugün buna ayıralım istedik. Ee, ilişkileri berbat etmenin yollarını sizinle mizahi bir tarzda anlatmaya çalışacağız. Elif, e, ne dersin? İlişkiyi berbat etmenin ilk yolu sence nedir?
Evet, ilk yolla başlıyoruz. Karşınızdakine duygularını, düşüncelerini sormak yerine onun zihnini okumaya çalışın. Mesela eşiniz eve geldi ve suratı asık. Ona ne oldu canım, bir şeye mi sıkıldı demek yerine hmm, dün ben ona şöyle demiştim. Belli ki ona çok sinirlendi, o yüzden bana surat asıyor gibi. Başka?
E, Ya da zaten hep eve moralsiz gelir. Hep dışarıda güler bu adam, eve gelince de yüzü asık olur gibisinden bir zihin okuma vardı.
Evet, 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 evet.
Evet, e, o zaman berbat etmek istiyorsanız karşısındaki insanın niyetini sormayın. Zihnini, kendi tasarımlarınızı oluşturun ve onu gerçekmiş gibi kabul edin.
Evet, çünkü neden? Her şeyin en doğrusunu biz biliriz. Biz karşımızdaki insanı onun kendini tanıdığından çok daha iyi tanıdığımız için onun davranışlarını hemen bir bakışta anlayabiliriz.
Doğru.
Evet.
İkinci kısımsa hiçbir şekilde takdir etmeyin. Yaptığı işleri, davranışları, ilişkiyle ilgili, evle ilgili şeyleri hiç takdir etmeyin. Sürekli eksikleri bulun. Eleştirin. on çeşit yemek varsa niye bunun tuzu az, eksik olmuş deyin. Ee, onun güzel yaptığı işleri övmeyin. Başarılarını takdir etmeyin. Sürekli eksiklerini, hatalarını arayın ve bunu yüzünüze, yüzüne vurun ilişkideki kişinin. Ve böylece ilişkinizi çok rahat berbat bir hale sokabilirsiniz.
Karşınızdaki kişi bu sayede kendini yetersiz, değersiz, beceriksiz, eşini, arkadaşını bir türlü mutlu edemeyen bir insan olarak hisseder ve kendini çok kötü hisseder. Bu kötülük sizin de ilişkinize yansır. Bir diğeri benim en çok karşılaştığım şeylerden biri. Bunu özellikle çok cinsiyetçi olmak istemiyorum ama hanım kardeşlerimiz daha çok yapıyorlar. Örneğin eşinizle bir tartışma yaşadınız. Bu tartışmayı eşinizle konuşup çözmek yerine e, WhatsApp kız gruplarına veya bir araya geldiğinizde e, konu masaya yatırılıyor.
Hı hı.
Bana böyle yaptı, bana şöyle dedi, şunu yaptı, bunu yaptı gibi. Ve orada güzel bir dolduruşa uğruyorsunuz. Ve eve gelince aslında bir olan olay sizin için on katına çıkmış oluyor. Ve e, bütün öfkenizi orada eşinize kusabilirsiniz bu sayede.
Yani ilişkinin mahremlerini e, dışarıda üçüncü kişilerle paylaşarak ilişkinizi daha da berbat bir hale getirebilirsiniz.
Çünkü oradaki insanlar sizin ilişki dinamiğinizi bilmediği için Ufak bir şeyi büyütebilir.
Hı hı.
E, genelde de sizi olumsuza yönlendirebilir.
Tabii. Diğer bir şey bence kıyaslama.
Evet, maalesef.
Başkalarıyla sürekli kıyaslayın. Annem şöyle yemek yapar. Arkadaşımın eşi bunu yapmış. Ablam şunu yapar. Görümcem bunu yapar. Sürekli e, partnerinizi, arkadaşınızı e, başkalarıyla kıyaslayın. Ve
Burada da e, şunu da araya girmek istiyorum. Sosyal medyada gördüğünüz o çok e, mükemmel ilişkilere referans alabilirsiniz. Örneğin e, gündüz baktınız işte arkadaşınızın eşi ona çiçek almış eve gelirken. Eşinizi ilk gördüğünüz an herkes eşine çiçek alıyor. Sen niye bana çiçek almıyorsun?
diyebiliriz.
Derseniz çok güzel bir tartışmayı başlatmış olursunuz.
Kesinlikle.
Evet, başka?
Başka manipülasyon var. Yani aslında ilişkide güçlü olan istediğini yaptıran taraftır. Yani bazen şunu çokça görürüz. Çocuk ya da başka bir yetişkin ağlayarak her istediğini yaptırabiliyor.
Evet.
Ee, yani duygularınızı karşı tarafı manipüle etmek için e, rahatça kullanabilirsiniz. Türk dizilerinde bunun sayısızca örneğini görebilirsiniz. Ee, karşı tarafa duygusal bir manipüle yoluyla istediğinizi elde edebilirsiniz.
Önemli olan zaten burada elde etmek, haklı çıkmak, üste çıkmak olduğu için her yol mübahtır diyoruz.
Mübahtır.
Ee, bir diğer benim aklıma gelen, bunu da maalesef erkekler çok daha fazla yapar. Diyelim ki eşiniz, kız arkadaşınız eve geldi. E, yüzü çok asık, morali bozuk, size e, dert yakınıyor. İş yerinde şöyle bir şey oldu, beni haksızlığa uğrattılar, çok üzüldüm. Orada onu dinlemek, duygularını anlamak, ya gerçekten üzülmüşsün, işte evet ben olsam ben de çok sinirlenirdim demek yerine ona e, mantıklı öneriler sunun. Onun hiç aklına gelmeyecek e, kısa çözüm yolları, işte ya niye üzülüyorsun ki, gidip konuşsaydın.
<laughs> Şunu yapsaydın orada, bunu da deseydin gibisinden sürekli çözüm önerileri vererek olayı anlamadan, olayı duygusunu hissetmeden direkt çözüm önerileri yaparak daha da berbat hale getirebilirsiniz.
Evet, evet.
Diğeri sürekli haklı olun. Hiç alttan almayın, hiç hatalarınızı kabul etmeyin.
Hiç.
Ee, hep üstte olan taraf, hep haklı olan taraf siz olun. Ee, ve böylece e, gücünüzü hissettirin karşı tarafa. Niye haksız, hatalı taraf siz oluyorsunuz ki?
Evet ve e, haklı çıkmak için de güzel bir yöntem var. E, karşı tarafın geçmişte yaptığı hataları onun yüzüne vurmak çok etkili bir silahtır. Sizi haksızken haklı durumuna çıkarır. Tartışma esnasında ama sen bana böyle yapmıştın, ama annen bana bunu yapmıştı, sen orada sesini çıkartmamıştın gibi e, eski dediğim gibi olumsuzlukları onun yüzüne vurarak haklı olan, galip olan taraf siz olabilirsiniz.
Hiçbir şekilde sorumluluk da almasınlar berbat etmek isteyen insanlar ilişkide. Ee, değişime açık olmasınlar.
Ben böyleyim desinler.
Ee, beni böyle kabul et, ben değişmem desinler.
Evet.
Ee, karşı tarafa göre bazı fedakarlıklarda, değişim çabalarında kesinlikle bulunmasınlar ve sürekli değişimi, sorumluluk almayı karşı tarafa bıraksınlar.
Evet.
Bir de e, özellikle de karşınızdaki insan size e, derin yaralarını, üzüntülerini açtığı zaman e, onları küçük görmek, ya bununla üzülecek ne var? Her şeyi çok büyütüyorsun, çok abartıyorsun, kendine dram yaratıyorsun demek, yani duygularını hafife almak karşınızdaki insana kendini çok kötü hissettirecektir.
Ve ilişkiyi de berbat hale sokacaktır.
Evet. Bunun sayısız daha örneği var. Bizim aklımıza gelmeyen, e, eğer ki sizin aklınıza gelen varsa yorumlara bırakmanız çok güzel olur. Kapatırken şunu da söylemek istiyorum. E, biz bu videoda biraz daha böyle mizah ağırlıklı bir video çektik. E, fakat biz bunları hiç yapmıyor değiliz.
Tabii.
Kendi ilişkimizde de, arkadaşlık ilişkisinde de insan zaman zaman bu yollara başvuruyor. Hepimizin o haklı çıkma arzusu var maalesef ki.
Hı hı.
Ama bizim e, bu videoyu ele alma sebebimiz şu. Eğer ilişkileriniz her zaman bu saydıklarımız etrafında dönüyorsa, bir kısır döngüye saplandıysanız, hep haklı çıkmak, üste çıkmak, kavganın dozunu arttırmak, yani böyle bir modda bulduysanız kendinizi, belki de bu videoda bu örnekler size kendinizi hatırlatacak ve bir değişime belki kapı aralayabilir.
Evet, sizin de o zaman ilişkilerinizde sıkça yaşadığınız berbat etme yolları hangileri? Bunu bizimle paylaşabilirsiniz. Ee, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.